Selam sevgili dostlar, T B T Medya hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugünkü videomuz bir teknolojik video olacak sevgili dostlar. Ürün incelemeyi sevenler ve bu ürünle ilgili merak edilenlerin hepsi bu videoda olacak. Haydi başlayalım. Evet sevgili dostlar, büyük ekranda da gördüğünüz üzere bugünkü konuğumuz bir akıllı saat olacak sevgili dostlar. Huawei'nin Watch Fit ürününü inceleyeceğiz sevgili dostlar. Bu ürün bin doksan dokuz T L ile satışa sunuldu, dokuz yüz doksan dokuza düştü, sekiz yüz doksan dokuza düştü derken şu anda Huawei'nin kendi sayfasında yedi yüz doksan dokuz T L'ye alabileceğiniz bir ürün sevgili dostlar. Ayrıca ben bu videonun açıklama kısmına bir kod bırakacağım. O kodu da bu videoyu izleyenlere özel elli T L'lik bir indirim kodu olarak düşünün sevgili dostlar. O vereceğim kodu kullanarak direkt elli T L'lik bir indirime sahip olacaksınız sevgili dostlar. Ve yedi yüz doksan dokuz T L'lik bu bundle set diyelim aslında. Çünkü yanında Huawei'nin Band üç E'si de geliyor ve bir adet de yeniden şöyle göstereceğim. Birazdan da inceleyeceğim. Bir kordon da geliyor sevgili dostlar. Bu kordonun rengini de çok beğendim ben. Nane yeşil olarak geçiyor. Ee, bu üç ürünü yedi yüz kırk dokuz T L'ye direkt temin edebileceksiniz sevgili dostlar. Ayrıca kredi kartına dört taksitlik imkanı da unutmayalım diyelim. Şimdi bu ürünü incelemeye başlamadan önce ben ürünle ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Ürünün tasarımı oldukça tanıdık geliyor aslında. Ee, Apple Watch'a çok benziyor. Apple Watch'a çok benzetmişler. Ee, Amazfit'in de G T S serisi aynı bu şekilde tasarlanıyor. Hani insanlar akıllı saat deyince normal yuvarlak kadrandan çok böyle dikdörtgenimsi kadranı daha çok seviyorlar. En azından ben öyle düşünüyorum. Özellikle bu saat kadınlara böyle daha çok hitap ediyor gibi. Çünkü benim bileğim şöyle görmüş olduğunuz gibi birazcık kalın. Yani erkeklerde bu birazcık e, küçük duracaktır sevgili dostlar. Ama benim gibi kalın bileği olmayan, ince bileği olan erkekler de bu ürünü gayet kullanabilir. Şimdi bu ürünün özelliklerine tepe kamerasına geçerek e, devam edeceğiz. Ürünü açacağız, kurcalayacağız birazcık. Ondan sonra e, size yeniden teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Fakat o tepe kamerasına geçmeden önce birkaç şey söylemem gerekiyor sevgili dostlar. Bu ürün bir nokta altmış dört inçlik dikdörtgen ekran yapısına sahip bir ürün ve yüzde yetmişlik vücut ekran oranı var. Bu ekran oranı gerçekten çok iyi. AMOLED bir ekranı olduğu için şarjı da çok iyi gidiyor ve gündüz dışarı ortamında çok güzel ekranı okumanıza sağ, olanak sağlıyor sevgili dostlar. Şimdi dilerseniz ürünü yakından inceleyelim ve tepe kamerasına geçiş yapalım. Evet sevgili dostlar, tepe kamerasına geçmiş bulunuyoruz. Şu anda elimde Huawei Watch Fit'in kendisi ve kutusu var. Şöyle ilk önce kutuya bir göz atmak istiyorum. Hemen üst tarafta Huawei logosu ve Huawei Watch Fit yazıyor. Animasyonlu fitness hocası varmış bunun içinde. Çok güzel uzun batarya süresi yazıyor ve bir nokta altmış dört inçlik AMOLED ekrandan bahsediyor. Şöyle yan taraflarında belli başlı ibareler var. Diğer tarafında bir şey yok. Altta seri numaraları, üstte Şöyle <laughs> reyondaki demire koymak için bir aparat. Şimdi arka tarafına geldiğimiz zaman şöyle hafif yaklaştırayım. Yani kameramız çok iyi olmayabilir, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Bazen sarsıntılar, sarsılmalar veyahut da netle, netleşme problemleri yaşayabiliriz. O yüzden şimdiden affınıza sığınıyorum sevgili dostlar. Şöyle gelmiş olduğumuz zaman dahili G P S'inin olduğunu, beş atmosfer basınca kadar su geçirmezliğinin olduğunu, full sağlık monitörünün olduğunu, yani bu ne demek oluyor? Kalp hızı ölçme ve oksijen doygunluk seviyesi ölçmesinin olduğundan bahsediyor. Ondan sonra bu yaptığımız egzersizlerin kaydedildiği bir e, bilimsel verilerin olduğunu söylüyor. Yani bilimsel veriye dayalı bir e, grafikleşme ve grafik yapma durumundan bahsediyor. doksan altı adet normal spor modu, on iki adet de animasyonlu fitness modunun, fitness egzersizlerin olduğundan bahsediyor. Uzun batarya süresinden bahsediyor yine. bir nokta altmış dört inçlik AMOLED ekranından bahsediyor. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam dikdörtgen formda olduğu için iki yüz otuza dört yüz altmış miydi, dört yüz altmış dört müydü neydi? Bir e, boyutu var. Şimdi ürünü şöyle ilk açtığımız zaman çok güzel bir tasarıma sahip, Apple Watch'u andıran bir tasarımın olduğunu görüyorsunuz. Şu Rose Gold diye geçen sakura pembesi renk gerçekten çok güzelmiş. Şunu hemen alıyorum. Yine kutuyu kaldırıyorum. Kaldırdığım zaman üstünde şöyle yine biz Türk milletinin okumayı çokça sevdiği birkaç kağıtlar, garanti kartı, kullanım kılavuzu falan yer alıyor. Yani bunlar aslında gerçekten okunmuyor ve gereksiz kağıt israfı, öyle söyleyeyim ben size. Yani bazı markaların şunu çıkartmıyoruz, bunu çıkartmıyoruz, ürünün içinden artık şu çıkmıyor falan deyişine evet e, biraz kızıyorum ama bu kağıtların artık kalkması gerekiyor. Öyle, o düşüncedeyim ben. Bunu hemen şöyle çıkarttığım zaman da bir şarj kablosunu görüyorsunuz. Şöyle küçük bir standlı şarj kablosu. Yani bunu büyük ihtimal saatin arkasında bir yer var. Oraya dokundurduğum zaman manyetik alanla çekecek. Ve yaklaşık şöyle gösterdiğim zaman kalınca bir kablosu, yaklaşık da elli santim uzunluğu olan bir kabloyu görüyoruz. Birazcık daha uzun olsun isterdim ben. Şimdi tabii ki her şey bizim <laughs> istememizde olmuyor maalesef. Şimdi şöyle hemen yan tarafa kutuları atayım. Bu arada sevgili dostlar, bu ürünü videonun başında da bahsettiğim gibi bundle olarak aldım ben. Band üç E ve bir adet de silikon kayışla beraber. Hepsi yedi yüz doksan dokuz T L ama benim altta vereceğim kupon kodunu kullanarak yedi yüz kırk dokuz T L'ye sahip olabilirsiniz. Şöyle nane yeşili denilen çok güzel böyle soft bir yeşil kordonla beraber geliyor. Bunu da ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Şimdi sevgili dostlar, şöyle ürünün üzerindeki jelatinini Çekiyorum ve işte olay budur. Ve şu anda saati elimize alıyoruz. Saat şöyle gerçekten güzel bir rose gold kaplamaya sahip. Şöyle göstereyim ben size. Tabii yani kameramın net olmadığından dolayı ve renkleri tam yansıtamadığından dolayı sizlerden özür diliyorum. E, eldeki imkanlarla bu kadar oluyor. Şöyle arkası polikarbon kaplı. Şu şarj istasyonunu da şöyle size göstereyim. Direkt buraya tak diye takıyorsunuz. Güzelce eşleşiyor. Şurada nabız ve oksijen doygunluğunu ölçen belli başlı sensörler var. Şu ön tarafı güzel bir AMOLED ekranı sahip. yüzde yetmiş vücut ekran oranı demiştim. Şu yan tarafında bir adet tuşumuzu görüyoruz. Diğer tarafında herhangi bir şey yok sevgili dostlar zaten. Şöyle hemen basılı tutup gücümüzü verelim. Evet, Huawei yazısını gördük. Bir titreşim aldık. Bakalım bize hemen dili seçtiriyor. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Türkçeyi seçiyoruz. Evet. Eşleştirmemiz için Huawei'nin ilk önce eşleştirme için Huawei App Gallery'yi indirip direkt sağlık uygulamasını indirebilirsiniz ya da direkt Google Play üzerinden sağlık uygulamasını indirebilirsiniz sevgili dostlar. Benim size tavsiyem ilk önce Huawei'nin App Gallery'sini Google nokta com, Google üzerinden indirmeniz. Yani Google'a işte Huawei App Gallery yazarak Huawei'nin mağazasını indirmeniz ve ardından o mağazanın içinden sağlık uygulamasını indirmeniz. Çünkü belli başlı özellikleri ancak o zaman kullanabiliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi biz gerekli girişleri yaptık. Şuradan cihazlar kısmına gelip ekleye basıyoruz. Ekle diyoruz. Akıllı saati seçiyoruz. Huawei Watch Fit serisi çıktı direkt. Eşleştir diyoruz. Bakalım direkt buldu zaten. on yedi A tıklıyoruz. Titredi. Diyor ki ben buradayım diyor. Eşleşsin mi diyor. Tamam, eşleştirildik. Şöyle bunların hepsini güncellemeyi vesaireyi falan hepsini halledelim. Buradan şu anda etkinleştirmeyeceğim bu bildirimler kısmını. Ama zaten buradan bildirimleri direkt kendimiz hangi uygulamanın bildirimlerinin gelmesini istiyorsak buradan seçip direkt ekranımıza düşmesini sağlıyoruz sevgili dostlar. Şimdi ben buradan bitti diyeyim, tamam diyeyim. Bu olayları bir geçeyim. İlk önce sevgili dostlar şöyle ben size akıllı saati göstereyim. Şöyle bastığınız zaman ilk olarak basılı tuttuğunuz zaman şöyle kadranları değiştirebileceğiniz ekran açılıyor. Şöyle görüyorsunuz bir sürü kadran var. Hatta dilerseniz şunun üzerinden de buradan şöyle Şuradaki saat kadranları kısmından, uygulama üzerinden saat kadranları kısmından yüz otuzdan fazla saat kadranına ücretsiz erişebiliyorsunuz sevgili dostlar. Mesela ben şunu yüklediğim, o arada bunu yüklesin ve buna atsın. Sevgili dostlar, bu arada saatin içinde otuz adetlik saat kadranını saklayabilecek hafıza var. otuz adetten fazlasını maalesef bunun hafızasına yükleyemiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey maalesef bazı hoşunuza gitmeyen saatlerin kadranlarını silmek olacak. Şimdi hemen gördüğünüz gibi eşleşti zaten. Şöyle aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman, aşağıdan yukarı çektiğimiz zaman bildirimler kısmını görüyoruz. Yukarıdan aşağı çektiğimiz zaman ise normal bildirim çubuğunu görüyoruz. So, sağdaki tek tuşa basarak sevgili dostlar isterseniz ekranınızı uyandırabiliyorsunuz, isterseniz menüye gelebiliyorsunuz. En baştan başlayalım. Egzersiz modu. Egzersiz modunda sevgili dostlar burada bahsetmiş olduğum on iki adet animasyonlu fitness kursu var. Buradan mesela diyorum ki ben boyun ve omuz egzersizi gevşetmesi yapmak istiyorum diyorum. Diyor ki saatinizi resimdeki konuma getirip tamam ben bunu taktım diyorum. Başlatmak için dokun dediğim zaman sevgili dostlar bana animasyonlu bir şekilde ne yapmam gerektiğini gösterecek. Tıklıyorum. Bakın diyor ki oturarak boyun hareketi. yirmi saniye bunu yapın diyor. Mesela ben buna bastığım zaman oturarak boyun sağ esnetme gösteriyor. yirmi saniye boyun açıcı esnetme. Görüyorsunuz burada bütün boyun esnetme egzersiz hareketlerini bana gösteriyor sevgili dostlar. Şimdi yeniden geri çıkıyorum. Duraklatıyorum. Çalışma çok kısa. Bitir, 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 bitir. Şimdi buradan mesela enerji kazanmaya gelelim. Yine aynı şekilde yap diyor. Bakın burada gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde bana ne yapmam gerektiğini gösteriyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Ve gösterdikten sonra da üç, iki, bir diyor ve başla diyor. yirmi kere bu hareketi yapacaksın diyor. Bu spora yeni başlayan insanları çok fazla teşvik ediyor ve egzersiz olarak, fitness egzersizi olarak neyi nasıl yapmamız gerektiğini bize çok güzel bir şekilde gösteriyor. Bakın yirmi kere kalça egzersizi yapıyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz diyor. Yani görüyorsunuz sevgili dostlar, Huawei Watch Fit tamamen sporculara yönelik üretilmiş bir saat. Şöyle aşağı doğru indiğim zaman mesela diyor ki bak ofis egzersizi. Ben diyor ofisteyken bunu yapabilirsin kardeşim diyor. Bak. Jumping jacks. Ya bunları çok rahat bir şekilde hiçbir alete gerek kalmadan çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Buradan koşu parkurları kısmına geliyorum. Buradan mesela istediğim koşu seçeneğini seçip Yürüyebiliyorum. Mesela açık alan koşusu, kapalı alan koşusu, açık alan yürüyüşü, kapalı alan yürüyüşü, açık alanda bisiklet, kapalı alanda bisiklet vesaire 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 gibi kürektir, egzersiz bisikleti gibidir. Tam doksan altı çeşit. Buradan da yine ekleyebileceğiniz bir sürü şey var. Egzersiz seçeneği var. Buradan tam doksan altı farklı spor modunu destekliyor sevgili dostlar. Bu harika bir şey. Egzersiz kısmını bu şekilde anlatıyorum. Egzersiz kayıtları kısmına geldim. Buradan zaten zamanla yapmış olduğunuz bütün kayıtlar gözükecektir. Bunun daha detaylı uzun kullanım testini zaten yayınlayacağım sevgili dostlar. Hiç merak etmeyin. Ben şimdi sadece menüler arası geçişleri gösteriyorum. Buradan egzersiz durumunu gösteriyor. Birkaç gün egzersiz yaptıktan sonra veya birkaç gün bu bilekliği taktıktan sonra zaten bunların hepsi gözükecektir. Şimdi daha sıfır olduğu için mesela kalp ritmini ölç-, ölçelim diyor. Mesela kalp ritmini ben şöyle bilekliğime takıp ölçeyim isterseniz. Şöyle kalp ritmini mesela şu an ölçüyor. Ve direkt seksen sekiz olarak gösteriyor bana. Hızlı bir şekilde kalp ritmimi ölçtü. Buradan yine bu kalp böyle aşağı doğru kaydırdığınız zaman buradan size tuttuğu verileri de gösteriyor. Oksijen kan doygunluk miktarını da hemen şuradan hesaplaya basarak biraz bekleyerek yaklaşık bu otuz beş kırk saniye sürüyor. Hemen gösterebilirim size. Birazcık bekleteceğim size. Tabii bu oksijen doygunluk miktarı sevgili dostlar, ben şimdi yanımda medikalcilerden temin edebileceğiniz oksimetre ile beraber ölçümünü yapıp doğruluğunu size göstermiş olacağım. Ne kadar doğru ne kadar doğru değil onu göstermiş olacağım sevgili dostlar. Mesela şu anda benim kan doygunluk seviyem doksan beş, nabzım ise biraz önce görmüştünüz seksen küsürlerdeydi. Hemen geri geliyorum. Oksimetreleri herhangi bir medikalciden temin edebilirsiniz. Bunları biz hastanede kullanıyoruz sevgili dostlar. Hastanede kullanılan ürünler bunlar. Şöyle oksimetre dediğimiz parmak prob da diyoruz biz bunu hastanede. Şöyle bakın, çok kısa bir süre içinde hemen gösterecek bana. Gördüğünüz gibi oksijen doygunluk miktarım yüzde doksan sekiz, nabzım da seksen olarak şöyle görebilirsiniz. Yani aslında biraz önceki veriler üç aşağı beş yukarı aynı. Nabız birebir aynı. Oksijen kan doygunluk miktarı da parmaktan ölçtüğü için daha doğru ölçüyor. Bu da bilekten ölçtüğü için biraz daha suboptimal ölçüyor. Ama yine birbirine çok yakın veriler sevgili dostlar. Yani bu bilekliklere, daha doğrusu Huawei'nin bu sensörlerine oldukça güvenebilirsiniz. Ben Huawei'nin bu olayını seviyorum. Ben buradan tekrardan devam ettiğim zaman aktivite kayıtlarını görebiliyorum. Uyku, burada dört farklı Senaryoda uykunuzun kalitesini ölçerek size veriler oluşturuyor. Stres, burada mobil uygulama üzerinde birkaç soru var. O soruyu cevaplayarak size suboptimal bir stres verisi sağlıyor. Bu stres verisine ben çok güvenemiyorum ama yüzde doksan oranında doğru çalışıyor. <clears throat> Bu stresli olduğunuz durumlarda size nefes egzersizleri yapmanızı sağlıyor. Bu nefes egzersizini isterseniz siz şimdi de direkt başlatabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Müzik kısmı, atıyorum Bluetooth kulaklığınızla veya normal kablolu kulaklığınızla müzik dinlerken telefonunuzla eşleşmiş olduğu için buradan müzikleri ileri geri, ses açma, kapatma ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buradan bildirim kısımlarını, buradan hava durumunu görüyorsunuz. İşte şu anda benim olduğum konuma göre saat saat ve gün gün hava durumlarını gösteriyor size sevgili dostlar. Çok güzel detaylı bir hava durumu olayı var. Buradan yine ben kronometremi göstereyim. Kronometre zaten her saatte var. Bunu anlatmama gerek yok. Zamanlayıcı. Zamanlayıcıyı da biliyorsunuz nasıl olduğunu. Alarm kurabiliyorsunuz. El feneri dediğimiz olay şöyle telefonun, daha doğrusu akıllı saatin ekranını beyaza çevirerek çok karanlık ortamlarda telefonunuzu, daha doğrusu önünüzü birazcık da böyle iki üç santimlik mesafeyi aydınlatacak kadar görmenizi sağlıyor. Buradan ayarlar kısmına gelmiş olduğumuz zaman ekranın saat kadranını istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Hatta belli başlı saat kadranları var. Onları özelleştirebiliyorsunuz bile. Mesela ben şu kadranı çok beğeniyorum. Ve buradan özelleştire bastığım zaman buraya mesela mesafem değil de benim yaktığım kalori gözüksün. Burada mesela ben istiyorum ki kalp atış hızım gözüksün. Burada mesela ben istiyorum ki işte egzersiz yaptığım zaman ki egzersiz oksijen miktarımı görsün. Burada mesela ben çift saat uygulamak istiyorum. Buradan çift saati, mesela istediğim çift saatini buradan kurarak görebiliyorum sevgili dostlar. Yani görmüş olduğunuz üzere şöyle bunu da seçeyim. Gördüğünüz üzere benim yaptığım gibi saat şu anda gözüküyor, gösteriyor kendini. Yine ayarlar kısmında ekranın isterseniz bekletme kadranını ayarlayabiliyorsunuz. Yani siz uyandırma modundayken, daha doğrusu telefonunuz siyah gözükeceğini işte atıyorum, Ee, yine saati devamlı görebiliyorsunuz. Bu da tabii ki pil tüketimini arttırıyor sevgili dostlar. Haberiniz olsun. Daha sonrasında buradan parlaklık kısmını ben hiçbir zaman otomatik yapmam. Her zaman en yüksek seviyede yaparım çünkü gözlerim görmüyor. <laughs> Buradan gelişmiş seçeneğinden de yine uyku ve ekran açık süresini ayarlayabiliyorsunuz sevgili dostlar. Aslında telefonun böyle bütün menülerine tek tek girdiğimiz zaman direkt sporculara yönelik olduğunu da görmüş oluyorsunuz. Şöyle güzel de bir arka tarafı var. Güzel sağlam bir kasası var sevgili dostlar. Buradan telefonun yine sağlık izleme alanından bakın hemen başladı zaten nabzı ölçmeye, buradan görebilirsiniz. Ee, telefonun buradan otomatik C P U ölçümünü aktifleştirebiliyorsunuz. Ondan sonra Huawei TruSleep, yani uyku miktarınızı ölçecek alanı ölçebiliyorsunuz. Sürekli kalp atışınız otomatik olarak etkinleştirilmiş. Yani yirmi dört saat olarak Kan basıncı, e, oksijen kan doygunluğunuzu ve kalp atışınızı, hızınızı sürekli takip edip size burada veriler halinde gösteriyor sevgili dostlar. Şurada Huawei sağlık uygulamasından buradan direkt sürekli takip edebiliyorsunuz. Yaptığınız her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Uygulama çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Buradan kendi egzersizlerinizi kendiniz açabiliyorsunuz, başlatabiliyorsunuz veya saatinizden başlatabiliyorsunuz. Bu arada saatinizde şöyle bir özellik var sevgili dostlar. Sizin otomatik olarak yaptığınız egzersizleri anlayarak bunu kayıt altına almaya yarıyor sevgili dostlar bu özellik. Bu da güzel bir özellik. Şimdi videomuzu yavaştan sonlandıralım ve ana kameramıza geçiş yapalım. Bugün sizlerle beraber Huawei Watch Fit akıllı saatini incelemiş bulunmaktayız. Daha detaylı incelemesini ilerleyen videolarda yayınlayacağız sevgili dostlar. Birkaç hafta kullanalım ve uzun kullanımda bize neler sunuyor, neler vaat ediyor onları hep birlikte sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Bu ürün ilk izlenimde, ilk bakışta gerçekten fiyat performans anlamında sizleri tatmin edecek, sporculara yönelik çok güzel bir akıllı saat. Yani doksan altı farklı akıllı spor modunun olması, on iki farklı e, fitness modunun, egzersizlerin animasyon olarak gösterilmesi ve kırk dört tane spor modunun da ekstra böyle görsel halinde sizlere gösterilerek yapıl-, yaptırılması gerçekten çok iyi bir özellik. Yani bence bu spora yeni başlayanlar veya sporu aktif bir şekilde yapanlar için kaçırılmaz bir akıllı saat sevgili dostlar. Yaktığınız kaloriyi, yaptığınız egzersizi, hareket sürenizi, hareket, hareketli olmadığınız süreyi, kan doygunluğunuzu, e, oksijen kan doygunluğunuzu, işte nabzınızı vesairenizi falan her şeyinizi çok güzel bir şekilde ölçüyor. Ayrıca dediğim gibi videonun açıklama kısmına vereceğim indirim koduyla birlikte Huawei'nin kendi mağazasından, kendi sayfasından, alışveriş sitesinden bu ürünü elli T L indirimle ve ekstra kordonu ve akıllı, yine akıllı bilekliği Band üç E ile birlikte alabileceksiniz sevgili dostlar. Bu ürün hakkındaki bilgilerinizi, deneyimlerinizi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi aşağı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.